Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlerle HardCooper çarında, yani hem kanal hem çarında Gameplay birinci serisiyle birlikteyiz. Yanımda bugün Umut var. Hoş geldin Umut.
Hoş bulduk Hüseyin.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim kardeşim, şu hilelerden bıktım ya.
Her yer hile.
Minnaktar oldum valla.
Oyun biraz kasıyor.
Kusura bakmayın.
O da
Kasa biraz arızalı, pazartesi günü yapacağız kasayı.
kasayı Umut sağ olsun tekmelediği için. Umut <laughs> evet, biri daha katıldı karşı takıma. 330'uz. Yasak falan demedi adamlar. Hatta o da bizim zaten, yasak olsa kaç yazacak.
Yani.
Şöyle şuraya oturalım. Şu adam ölmezse ayıp eder. Oo birader öş.
<laughs> Çok kasıyor ya.
Çok kasıyor ya. Bir ton mermi harcadık resmen. Öyle bir kastı ki.
Adam hala ölmedi ya.
Mübarek. Şöyle gameplay 1 yazalım. İnşallah hile gelmez arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz.
Umut'un açıklamada linkini vereceğim kanalın.
Her iki haftada bir etkinlik düzenlenecektir.
Kutu, böyle kutu dağıtımı falan.
Evet. Sandık dağıtımı, kutu değil yani.
Ya sandık olur, kutu.
Kral Kurt sandığı.
Her şey olabilir. Arkadaşlar çok ölebilirim. Yani şu an yani yerimde olsanız herhalde.
Çünkü çok kasıyor arkadaşlar.
Bak bak bak, şerefsize bak. Gel gel amına kodumun çocuğu. Evet, o da yavaş yavaş doluyor arkadaşlar. 3'e 3 açtık. 10 dakika.
Odadaki herkese selam olsun arkadaşlar.
Aynen, odadaki herkese selam söylüyoruz buradan.
Çok kasıyor ya.
Oğlum dalacağım, dalmaya korkuyor.
Bak böyle olsa yine gideri var da.
Aynen, savaşırken şuna bak. Şuraya oturalım. Çömelim şuraya.
Tara kardeşim alırsın. İlk bir diyeceğim.
Ya anasının amı.
Kaç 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 kaç.
Amına kodumun çocuğu, dalacağız.
Küfür yok.
Kesecek kesecek kesecek. Biz en iyisi şuradan bir topuk atalım. Ha ananı sikeyim. Amına kodumun çocuğu. Çok kasıyor ya. Kasmasaydı iyi olurdu. Bir de 330 var. 330 varken mi böyle kasıyor ya?
Yok ya, ama bir şey olmaz herhalde.
Buradan sevgilime sözüm vardı. İlayda'ma selamlar yolluyorum. Kardeş öleceksin ya bugün. Onun canı az, keseceğim. Sen bir öl. Hop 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 hop. Ananı ya. Neyse şöyle.
Bayağı kasıyor ya. Kasmasaydı çok sağlam olurdu da. Şurada adam vardı.
Arkadaşlar pazartesi günü kasamız yenilenecek. O zaman daha sağlam videolar gelecektir.
Aynen. Ya kasma da düzeltilecek yani.
Aynen.
Şu gitti. Ay ona bir kafa attık. Ayımı açık unutmuşuz. <laughs>
<laughs> Çok komik değil.
Salak. Gül gül öldüm. Evet. Arkadaşlar abone olarak bizi destekleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, sizin desteklerinize çok ihtiyacımız var.
Aynen. Kanalımız yeni. Ananı sikerim. Nereye gidiyor bu? <laughs> Oğlum <laughs> sikeceğim ya. Oğlum uçuyor uçuyor adam. Uçuyor. Amana 330'uz biz niye ölüyoruz ya? 4 kere ölmüşüz ya. Batırdık sıçtık ortalığa ya.
Ya arızalı ya kasa. Çok kasıyor.
Bir de Umut. Kanka benim PC düzeleydi iyiydi ya. Sen kendi çarınla da şey yapardın. Şuna bak ya, tıfıla ölüyorduk. Neyse biraz ciddiye alalım. Sesim iyi mi geliyor onu da bilmiyorum şu an. Yoruma yazacaksınızdır. Ultimate'im var, 330'um var, nasıl oynuyorsun şöyle böyle.
Yani
Eğer öyle yazarsan kardeşim, istersen gel bu bilgisayarda sen oyna şu an. Şu an öyle bir kasıyor ki belki videoda da kasabilir. Kasmasa çok sağlam olacak. Neyse biz şöyle gerideyiz ya. Ben adam 1'e 5 gidiyor, ben 5'e 6 gidiyorum ya. O tüneldeki git al işte UTX almış.
arkadaşlar ilerleyen zamanlarda facecam videoları da gelecektir.
Aynen. Yani düşünüyoruz öyle bir şey de bakalım. Zaman
Şu kasa bir an önce bir düzeltse çok iyi olacak da.
en son yani neler yaptıysak kasaya.
Ben bu Mari'nin anasını sikeyim yani. Su soğutacağızmış. Ayıp.
Tamam pardon yazmış. Susoç yazmış. Mari midir, Muri midir ne boksa ona buradan selamlar.
Tüm aile bireylerine selam söylüyorum.
Aa, adam tamam pardon yazmış, <laughs> küfür ediyor ya. Şöyle şurada panel tarayalım bari biraz. Fazla. Aa, bu salak niye buraya bomba attı ben onu anlamadım. Ya siktir git, beni takip ediyor. Keselim onu bari Umut.
Kesme kanka, kesme kesme.
Uçurayım mı? Allah belanı. Ananı sikeyim. <laughs> Tıfıl da kesti bizi, yazıklar olsun.
6'ya 8 gidiyorsun.
Ve oğlum çok fena kasıyor şu an ya.
Aradan gidiyor. Evet, biz şöyle biraz başlayalım ya Umut. Şu fare dönmesini ayarlayamadık. Heh. Hassasiyeti fazla olduğundan.
Bir de arkadaşlar fareyi falan daha yeni aldık. Hiç alışamadık.
Aynen. Şu an adam mesela
Arkadaşlar 2 günde bir video gelecektir.
Umut atmayı düşünüyor da ben al
Yani benim kanalıma gelecektir. Kanalım adı da Gentleman bu arada. Çarın adıyla aynı. Onu da açıklama kısmından
bulabilirsiniz.
abone olmayı unutmayınız.
Al, alırsın içine böyle.
Helal kanka.
Ama evet, biliyorsunuz ki 1 milyon gibi geldi herkese ve sen bir içine alacak mı? Ölmüş.
Herkese gelmedi.
Ya işte o gün girenlere geldi. Ve gerideyiz. Bizim adam maşallah 2'ye 7 gidiyor. Döktürsün. Devam etsin.
Muari hala soru işareti koyuyor.
Mari coştu ya. Kardeşim öleceksin ya. Al işte.
Çok kasıyor ya.
Bok gibi oynuyoruz şu an. Yapacak bir şey yok. Kader. Neye kader neye kısmet.
Dediğimiz gibi arkadaşlar hani Ultimate var, 330'u var. Yani bu kasada oynanmıyor arkadaşlar, yani oynanamıyor.
Her bir bok var. <laughs> Şöyle sen bir kafadan git.
Şu kasa Allah'ın izniyle bir düzelse.
Şöyle şuradan çıkmayalım. Şöyle şuraya girelim. Biz burada şöyle.
Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda YouNow'da canlı yayın da yapacağız. Sadece sizin desteğiniz lazım bize.
Aynen. Canlı yayında yapabiliriz. Her şeyi yapabiliriz.
Çekilişlerimiz olacaktır dediğimiz gibi.
Yavaş yavaş ilerliyoruz. 300 aboneye nakit çekilişi yapacağız veya 100 abone. Daha yeniyiz çünkü.
100 aboneye 50 lira çekeceğiz. Onun çekilişi yapacağız.
Bak bak geldik geldik geldik.
İsimleri yazan herkese hediye olacaktır.
Yani o videoda ismini yazan herkese hediye gelecektir ve kaybettik.
Evet.
9-10 gittik. Çok kötü gittik. Evet işte öyle arkadaşlar. Yani kanala abone olabilirsiniz. Açıklamada da Umut'un kanal linkini vereceğim.
Buradan söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Bakın bay bay.
Bye bye.